Bugün sizlerle çeşitli yarışmalar yapacağız ve bu yarışmaların sonucunda en çok puan almayı başaran tatlış iki yüz T L'nin sahibi olacak. iki yüz T L ile isterseniz kendinize dört yüz Robux alabilirsiniz veya, e, kendinize bir yemek ısmarlayabilirsiniz ailenize de birlikte. Tabii evde yaparak, dışarıda yiyerek değil. Bomb Tag'la birlikte başlıyoruz o zaman. Hadi bakalım, let's go. Tüm yarışmacılarımız geldi değil mi? Dışarıda kalmadılar, aman dışarıda kalmasın birisi. Hani onların yerine birisi bir tık üstte olursa skor tablosunda onları saymayacağım, merak etmeyin. Bizler arasından en üstte olanı sayacağız. Bu arada ben birinci olursam da tabii bu sayılmayacak. İkinci olan kazanacak yine aynı şekilde. Oh! Wow! Ah be, ben öldüm bu arada. <laughs> Beni yendiler direkt, helal olsun valla. Black'ciğim, afiyet olsun canım. Ye-, bizi yendin direkt. Dur, başka öyle var mı? Aa, Boynoz'um da bak sıfır, sıfırda. Boynoz direkt sıfır puanda hala şu anda. <laughs> Black'cim bir puan için şu an yarışıyor önde. Hadi bakalım, belki de kapacak. Kazanan olacak mı bu turu? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Bunu kazanan olursa şu an bir skor alacak Black'cim. Black'cim çok iyi yarışıyor, kapacak parayı. Kapacak, şu an hayal ediyor şu anda. Of, ben ne yaparım, iki yüz lirayla Robux'larımı alırım. <laughs> Oh my god. Black'cim. Black'cim oha. Oha. Ya listede olmayanları da yendin. Helal olsun sana. Bir skor kaptın. Sıradaki oyun. Sıradaki oyun. Hadi bakalım. Hangisi renkler? Mor olan var, bir de pembe olan var. Tamam. Okey, bak birisi ortaya geldi. Bir tanesi ortada. Bu hangisi, pembe olan? Black. Black pembe olanmış. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ne <laughs> yapacak? Zümrütleri almaya geldi. Oo! Bu <laughs> Öldü birisi. B- Black kesti onu. Bir dakika, senin yatağın orası mı? Deri set misin daha? Daha deri set. <laughs> Yatağını kaplamaya başladı. E, evet, buraya gelmiş şu anda. Bu burada ne yapıyor peki? Etrafta mı zıplıyor? <laughs> Etrafta yok, hayır, bu boynuzcum demir set olmuş. Bir dakika. Deri setten demir sete yükseltmiş kendini. Sanki Black gibi derken Black'ciğimiz tam da adının üstüne geldi buraya ama o bu sefer elmas setle gelmiş hem de. <laughs> Onu, onu kesti mi şu anda? Oo, oo, Black? Black elmas setle kesildi tatlışlar şu anda. <laughs> Boynoz ben alacağım o iki yüz T L'yi yiyeceğim diyor. Black'cim sanırım kaybedecek bu yarışmayı ya. Boynozcum bu, bunun yeneceği yok seni ya, gel yen şunu. <laughs> Sanırım yavaş yavaş Boynoz'un yanına doğru geliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Oo, oo, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hangisi? Hangisi? Bir dakika. Ben, ben takım tutmuyorum. Ben takım tutmuyorum tatlışlar. Etrafını kapatıyor şu anda. Yatağını kıracak Boynoz'um. Oo. Boynozcum yatak gidiyor herhalde senin. Senin yatak gidiyor herhalde. Black çok fena ilerliyor yatağını kırmakta. Şimdi bakalım Black'cim ne yapıyor? Black'cim ne yapıyor? Black'cim ne yapıyorsun?
Hadi bakayım, girdi mi oraya? Herhalde girdi. İsmi bayağı bir aşağı doğru ilerledi. Şu anda sanırım yatağını kırı... Aa, kırdı. Allah kırdı, kesti de hem de. <laughs> İnanılmaz. Black'cim, seni tebrik ediyorum canım. Bir skor daha kaptın bu oyundan. Sen bu parayı almakta niyetlisin. Niyetlisin bu parayı almaktan. <laughs> Helal olsun sana. Bu arada bizim uzun süredir takipçimiz Ali. Bayağı bir e, yaklaşık bir yıl olmuştur sanırım. Ve kazanmakta ilerliyor. Hadi bakalım. Bu bir skor daha kaptı şu anda. iki. Boynozcum hala sıfır skorda bu arada. Sıradaki oyun. Sıradaki oyun. Ve bu arada ben sayılmıyorum tatlışlar. Bunu biliyorsunuz. Yarışmanın başında söylemiştim zaten. Black ve Boynoz şu anda bu yarışmanın yıldızı. Asıl ikisine odaklanıyoruz. Diğerleri öldü kazandı, şey fark etmiyor. Onların arasından hangisi üst skorda olursa o kazanacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu anda şu anda bir okey odaklanmış gibiler. İkisi de yani ikisi de rahat rahat kapışıyor. Ölen olmadı arasından. Arasından birisi öldüğünde ama diğeri kazanmış olacak bu arada. Evet, o direkt kaybetmiş olacak. İlk ölen diyebiliriz. Aynen, bunu diyebiliriz rahatlıkla. Ben de bir yandan bu arada <laughs> yakındayım. <laughs> Boynozcuğumuz topu kafasına hapırt diye yedi. Hatta o sırada hani topa kimin vurduğu fark etmez. Ben topa vurdum ve öldü. Ya onu nişan almadım yani. Orada başka bir yarışmacı olsa o, o vuracaktı benim ben yerime de. Ben rastgele önümdekini vurdum. Tatlışlar, şu anda Aliciğim üçüncü skorunu da aldı ve Boynozcuğum hala sıfır skorda kalarak kaybetti. Alicim, Boynozcuğa bir maç daha şans vermek istiyor musun? Sana soruyoruz. Canlı sohbet ekranımıza gelelim. Sana soruyoruz, söyle bakalım. Şans veriyor musun? Bir şans daha veriyor musun ona? Abi veriyorum. Bir dakika. Bir dakika. Ali Efeciğimiz ne dedi? Ali Efeciğimiz bizlere diyor ki abi bir şans daha veriyorum ben ona. O tekrar yarışmada devam etsin. dört e, skor olursam ben kazanayım. Diğeri de e, bir maç kazanırsa <laughs> iki skor alsın. Ben şimdi Uzay Wars'a giriyorum hemen. Sizlerle birlikte. Sizler de gelin bakalım. Huh! Hadi bakayım. Uzaylul orada maçı kapan kişi kapacak tatlışlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İnanılmaz bir şekilde dikkatli oynamaya dikkat ediyorlardır. Bak random. Şerif'cim her şeyi bak, Şerif ve katile bağlı bu oyunda. Yani ikisi de inanılmaz şanssız şu anda. İkisi de inanılmaz şanssız. Kazanan kazandı. Kazanan kazandı. Olay bu yani tamamıyla şu an. Huh!
Hadi bakalım. Şimdi Black'cim etrafta dolaşıyor şu anda. Evin üstüne falan çıkıyor gördüğümüz gibi. Diğeri ne yapıyor peki? Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen de şu anda onun yanına gidiyorsun. Onunla birlikte aynı yerde olacak. Okey. Okey, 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 okey. Sen buraya saklanmışsın. İkisi de masumsa bu arada ikisi de kazanacak ve bir tur daha uzayacak tatlışlar. Hadi bakalım, bunu göreceğiz. İkisi masum mu şu an bilmiyoruz bu arada. Birisi katil olabilir yani. Huh. Hadi bakalım. Orada bir şey göremedi şu anda. Oh, heyecandan yarılacağız ortadan ikiye. Sakin ke. Sakin sakin tatlışlar. Ben şu anda bakıyorum ne oldu? Şerif Yusuf. Oo, tamam. Evet. Katil tam da tahmin ettiğimiz kişiymiş. Kimmiş? Eymen'miş. Ve Eymen ne yapmış? Katilliğini daha becerememiş bile. Eline bıçak bile almadan Şerif'in yanında açık hedef bir şekilde dolaşmış ve <laughs> ve ondan sonra kafasına Şerif'ten piu diye mermiyi yemiş. Geçmiş olsun diyorum Eymen'cim. Böyle yarışmaya... <laughs> Eh, tamam. Evet, ekranda gördüğünüz gibi Ali'cim hayırlı uğurlu olsun. iki yüz elli yaptık, bir dakika. üç yüz yapmayalım mı? üç yüz yapmayalım mı? Abi iki milyon dolar gönder. Şimdi <clears throat> tatlışlar, üç yüz yapalım mı? üç yüz Ali'cim iki yüz dedik ama üç yüz yapalım mı? Ne dersiniz? İçimden geldi. <laughs> İçimden geldi tatlışlar. Ba- bankamız çıldırdı. <laughs> Her şey tatlışlar stratejik olarak belirli, merak etmeyiniz. Her şey belirli. Um, yükseltebiliriz. Ee, bu bizi zarara sokmaz bankamızı. Ee, her şeyimiz düzenli, stratejik bir şekilde. Bir sürpriz yapalım Aliciğimize, üç yüz olsun. İşleminiz tamamlandı. Hayırlı uğurlu olsun. Black'cim, tebrik ederim. Tebrik ederim. Paranı çatır çutur ye, ne istiyorsan. Dolayısıyla ondan dolayı I B A N'dan gönderdim ki hani istediğinizi yapabilirin, isterseniz oyuna yatırın, isterseniz aklımın ucundan bile geçmeyecek bir şey bile yapabilirsiniz. Her şeyi. Geldi abi. Hayırlı uğurlu olsun Black'cim. Oh yeah. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun canım. Size alkışlıyorum. <laughs>